Merhaba, 18. anlatım videomuza hoş geldiniz. Eğer siz de hazırsanız başlıyorum. Akademi Giriş Sınavı Eğitimin Temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi konu anlatımlı kitabımızın özetlenmesiyle oluşturduğumuz anlatım videolarımıza 18. anlatımımız ile devam ediyoruz. İyi seyirler. Eğitim, birey ve toplum etkileşiminin bir ürünüdür ve bireyin gelişimini amaçlar. Eğitim sosyoloji, toplumsal grupları, kurumları ve bireylerin ilişkilerini inceler. Eğitim, bireylere statü kazandırmak ve kötü alışkanlıkları önlemek gibi gizli işlevlere sahiptir. Eğitim, toplum içinde yaşam boyu süren bir süreçtir. Durkheim'e göre eğitim, fiziksel ve toplumsal çevrenin insan üzerindeki etkisidir ve toplumsal bir nitelik taşır. Mill'e göre eğitim, bireyin kendisi ve başkaları için mutluluk aracıdır. Sosyoloji, toplumsal yapıları ve ilişkileri bilimsel yöntemlerle inceler. Eğitimin açık işlevleri arasında kültürel mirası aktarmak, meslek sahibi yapmak ve bilimsel düşünmeyi öğretmek yer alır. Eğitimin gizli işlevleri, bireylere statü kazandırmak, kötü alışkanlıkları önlemek ve uygun iş olanakları sağlamaktır. Eğitim sosyolojisi, toplum ile eğitim arasındaki ilişkileri inceler ve eğitimin toplumsal eşitsizlikler üzerindeki etkilerini araştırır. Eğitim sosyolojisi, eğitim kurumlarının yapısı ve işleyişi ile aile, sosyoekonomik durum gibi faktörlerin eğitime etkisini ele alır. Eğitim sosyolojisi, eğitim ve toplumsal eşitsizlik konularını inceler. Eğitim sosyolojisinin tarihçesi. Eğitim sosyolojisinden ilk kez 1907'de ABD'de bahsedilmiş ve ilk kitabı 1917'de yazılmıştır. Durkheim, eğitimi toplumsal bir olay olarak görmüş ve eğitim sosyolojisinin temelini oluşturmuştur. Türkiye'de eğitim sosyolojisi çalışmaları 1915'li yıllara dayanır ve ilk ders 1917'de verilmiştir. Türk eğitim sosyolojisine katkı sağlayan isimler. Ali Suavi, eğitimde modern terminolojiyi ilk kullanan ve geleneksel yöntemlerin değiştirilmesi gerektiğini savunan kişidir. Ziya Gökalp, Durkheim'ın görüşlerini Türkçe'ye uyarlamış ve eğitimin milli kültürle ilişkili olması gerektiğini belirtmiştir. Nusret Köymen, eğitim sosyolojisinin Türkiye'de kurumsallaşmasına önemli katkılar sağlamıştır. Anlatımımızı sonlandırırken sizlere bir slogan ile veda etmek istiyorum. Başarının sırrını bilmiyorum ama başarısızlığın nedenini biliyorum. Çalışmamak. Eğitimin temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi konularını pekiştirmek için konu anlatımı, soru bankası ve deneme sınavları kitaplarımızı deneyimleyebilirsiniz.